Kim vermiş? 33 mü? 30 tane gol mü atmış şimdi bu?
Galibiyet.
Maradona.
Gol değil o, galibiyet.
Senin 21 tane galibiyetin var mı da?
Var.
Bayağı iyi.
<laughs> Bayağı iyi. <clears throat> Ha 22 de mağlubiyetim var.
Bayağı bayağı. O daha iyiymiş. Hadi başlasana lan.
Çık. Atamayacak, 1-0 olmayacak. Biliyoruz.
Bak ama vurdum olmadı.
Al Rovaşata. Gölcük bir
Oo.
Baba orada <laughs> güzel Ha, haklısın yani.
tutsaydın kanka. <laughs>
Rovaşata'ya kalkmadım hata benim.
Kanka orta açmaya bastım.
İbrahimovic. Ne yapıyorsun İbrahimovic?
Ben neredeyim? Oy! Oy! Ya havadan kanka şu. Ha ne
Baya da bak.
Aa nasıl güzel.
havadan atma tuşu ne sende?
CA kullanıyorum.
Ona bassana, niye basmıyorsun?
Vursana artık.
<laughs> Salak ya.
Benim içimde kim geçti?
<laughs> Ben. Hepimiz. Ya hadi bak geri gidecek adam. Zor.
Adama bir şey yapayım, hareket yapayım dur. Al al.
Yapma yapma, hareket yapma. Terbiyesiz. Bizde. Bak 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 bak. Oy! Gölcük Spor bu işin.
Geçiremedim.
Aa.
Sen nasıl yedin o çalımı?
Hak ettim, hak ettim.
Kanka bir koşsaydın.
Koş. Şut atar gibi top attı.
At. Aa! Sen ne?
Ananı avradını ne yaptım ben?
Zbart maç.
Allah çık.
Anan. <laughs>
At artık.
Oy!
Oy.
Hak etti.
At onu ya.
Vur lan. Abi.
Ya yeter yeter ya.
Rovaşata geldi. Bayağı iyi de. Kafi.
Açtı mı? <laughs> Bırak.
Yo yo, Rovaşata iyiydi bir.
Stoper.
Hayır koş.
Abi oradan oraya koşuyorum, oradan oraya koşuyorum.
<laughs> Hayır hayır hayır, deme deme.
Bir top bende kalmıyor. Bıktım vallahi bıktım ya.
Buraya oynadı. İndirdim Halil.
Bana.
Doğal.
Evet.
Oh.
Şey yok.
Weak bir pas ama olsun.
Ben takımın şeyini, kondisyonunu test etmek için at. At bir daha.
Ay hayır hayır. Aa.
<laughs>
Yedik.
Yedik.
Ender hak etti.
<laughs>
Ender ihanet.
Zayıf savunma.
Emre ihanet.
Siktir git.
<chuckles>
Al o zaman kaleci al şu topu.
Gölcük.
Baba yukarıya oynasanıza boşum ya.
<chuckles> Oğlum 3 kişiyi savundum lan.
<laughs>
<laughs>
Kaleci at pas aslanım. Oy.
Ya adam öldü.
At aslanım.
Zor.
Adam yemin ederim bak. Ben forvetim adama asist yapıp duruyorum ya.
Abi forvetin amacı o değil mi zaten?
Aynen öyle.
3 kişiyi savundum oğlum ya. Biraz oynayın.
Yardımcı forvet.
Ender ileri.
Bizde top. Açtın bak havadan.
Bak karşıdayım. Oo.
Aa ya kon.
Abi vurmadı.
Tek top. Tık. Oy. At artık lan.
Honos. Mal Honos.
Atmadı. Hayırdır? Ananı <laughs>
<laughs> Kaleci.
kendi kaleme atıyordum.
Kaleci korktum böyle bir mallığa dayanamaz.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bıraktım kaçtım.
Hadi çocuklar.
At aslanım.
Helal. İlk yarıya galip girdik.
10. Baba da oynayacak, izleyin.
Ya uzayın.
Hadi be.
Honos da 10 yazıyor. Ben de 4-6 yazıyor.
Ya sövme, sövme. Oğlum.
Ama onluk bir şey o kadar top kaptır 10 yaz.
Kanka kaç tane top kaptırdım sanki.
O zaman al.
Abi gol oluyor.
O zaman al.
O zaman ben forvetteyim.
Halil'i araya aldılar.
At ileri. O neydi?
Büyük gölcüklü büyük.
Aldım oğlum topu yere.
Ya pas at bak. Pardon.
Aç şartayı.
Dışarı.
Ya yanarken. Oy.
Hop aldım. Allah.
Oy. Dedi ki zor.
Zor. <laughs>
<laughs>
Top aldım kaçıyorum.
Hadi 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 yaparız aslanlar. Zaten yeniyoruz oğlum, mal mısın?
Bak.
Attım Gölcük Spor.
Çocuk içerideyim.
Geldim.
Oy. Ne güzel çalım attı lan. Çıktı mı? Çıktı. Aha.
Bak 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 kenardayım bak.
Tam güzel düşünce.
Nereye attım ben?
Güzel. Yo yo güzel düşünce.
<laughs> Görmedim ben.
At.
Ne at?
Oy.
Vay.
Ben de F'ye basayım.
Lan ben neredeyim?
Ender orta.
<laughs>
Ender o topu kaptırdı.
Ender.
Ender zor.
<laughs> Zor.
Zor.
Aa atamadı salak.
Bak şu pasın güzelliğine bakar mısın bak.
Şut gibi geldi bana ama neyse.
Oy gördün mü? Honos zor.
Kanka bir salın la beni. Kırdım ayağını. Ama kaptırmayın oğlum işte.
Aldım aldım. Sakin ol.
<laughs> Kanka Allah'ını seven alsın şu topu. Allah'ını seven alsın şu topu.
Ama forvet defansa gelmiş ne yapar?
Belliydi belliydi.
Şu hareketi yapma artık.
<laughs> Hayır, yapacağım her oyun. Oğlum niye burada? Ay. Hadi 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 hadi. Arkaya gittim ben. Helal sıfır pırı. Ananı satayım, geldi 5 geldi.
<laughs> O pas ne lan öyle?
Aa.
Kanka şey dışarı çıkmış ya. Adama çarpmış. Aa, gol atıyordum lan.
Ah.
Artı arka.
<laughs>
Ne oldu oğlum orada?
Topa vuramadım.
Ya Halil. Sen harbiden topa vurma ya.
Abi ben vuramadım ki daha.
Of. Yo atma tamam.
O hareketi yapacak. Fır fır.
<laughs>
Bırak vurdu.
Bir daha. Helal.
Helal la.
Gel buraya gel.
Helal la. Tüh.
Tüh.
Çık bırak, ben defanstayım.
Aldım attım sana.
At ileri.
Attım attım. <laughs> Aldım attım diyor bir de. Oha. Yani o harbi.
Acı değil ama. Hı.
Oy. Lan çekil.
Ya.
Ha, burada çalım ya. <laughs>
<laughs> Helal. Ya bir oraya bir oraya koşmaktan bıktım ya.
Burak aa!
Bırak.
Yok bir şey yok orada şey offside diye atmadım.
<laughs>
Elim ayağıma dolandı Burak bak. <laughs> O kadar neredeyse.
Abi bu neydi ya?
Ben bana atmaz diye L'ye bastım. Adam bana Allah.
<laughs> Oo. GG bir win daha.
Baba maçın adamı bence.
Baba nasıl bir iştir ya? Gitti bu kadar.
İzlediğiniz için çok teşekkür. Sus lan. Nasıl bu maçın adamı ya?
Hı.
Neyse.
Ben de maçın adamıyım.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Halil 9.9 almış.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ay yanlışlıkla geriye bastım.
Bay bay. Ya konuş konuş.
Ha, pardon.
<laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.